Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kızım için yaptığım alışverişleri paylaşmak istiyorum. Evet, kızım için böyle bayağı güzel kıyafetler aldım. Ve neler aldım onları size göstermek istiyorum. Belki siz de böyle bu aralar bir çocuklarınız için alışveriş yapmak istiyorsanız belki buradan bir fikriniz olur ve ona göre hareket edebilirsiniz. Ürünlerin hepsini H&M'den aldım arkadaşlar. H&M'nin kendi sitesinden. Çok güzel çocuk ürünleri var bu arada. Onu belirteyim. İnanın o kadar güzel ki yani her şey alasım geldi çocuklar için. Ancak ne mümkün gerçekten fiyatlar uçuyor çünkü maalesef fiyatlar konusunda <laughs> çok memnun kalmadım. Yani mecburen hayat pahalılığında almakta zorunda kalıyoruz. Çocuklar büyüyor ya da üzerlerine çıkmayan lekeler döküyorlar, aktiviteler yapıyorlar biliyorsunuz, boya falan bilmem ne. Onun için belirli aralıklarla bu alışverişleri yapmak zorundayız. Şimdi ben neler aldım biraz size onlardan bahsedeyim isterseniz. Başlayalım. Şimdi böyle tişörtler var arkadaşlar. Ben daha çok renkli alışveriş yapmayı çok seviyorum. Çocuklara böyle rengarenk almayı tercih ediyorum. Bu tişört de benim çok hoşuma gitti. Rengarenk derken baskısı renkli. Kendisi gri bir şey üzerine, zemin üzerine basılmış. Koyu bir gri diyebiliriz. Bu üçlü satılıyordu arkadaşlar. Böyle 3 tane tişört bir aradaydı. Pembesi, grisi, gri, pembe ve sarısı. Şu şekilde baskılı 3 tişört bir arada satılıyordu. Ve ben bunların üçünü de yani bu daha hesaplı geliyor bana bu arada böyle üçlü almak paket şeklinde. Bunları aldım arkadaşlar. Ben tişört bol bol giydiriyorum. Niye derseniz bizim ev çok sıcak oluyor. Hani sizin ev serin bile olsa tişörtün üstüne bir hırka giydirebilirsiniz. Çocuk sıcakladığı zaman çıkartma imkanı oluyor. Ama böyle kazak almayı çok tercih etmiyorum. Çünkü ev çok sıcak. Eğer kazak giydirirsem gerçekten terliyorlar ve çocuklar koşturuyorlar. Ben her zaman böyle tişörtü tercih ediyorum açıkçası. Gerekirse dışarı çıkıyorsak üzerine bir hırka giydiriyorum. Üstüne montunu giydiriyorum. Ve bu şekilde şeylerini ayarlıyorum arkadaşlar. Bir de böyle eşofman altı aldım arkadaşlar. Çocuklar büyüdüğü için paça kısımları olmuyor. Hani kısa gelmeye başlıyor. Hani paça kısmı olmuyor dediğim. Sık büyüyorlar. Ben 6 ay önce de yine çocuklara eşofman tarzı bir şeyler almıştım ama ancak uzadılar. 6 ya da 8 ay önce almıştım. Hem de zaten evde oyun oynamaktan, şu an biliyorsunuz pandemi dönemi, çocuklar hep evde oynuyor, dışarıda pek çıkmıyorlar. Halılarla, hani halılarda, yerde, koltukta falan sürekli böyle aşınmalardan dolayı çocukların pijamaları böyle yırtılmaya başladı. Özellikle oğlumda onu fark ettim. Böyle dizleri şey yapıyor, direkt aşınıyordu. Onun için bu da olmazsa olmaz evde Rahat edebileceği, bu arada materyal olarak da malzeme olarak da pamuklu ürünleri tercih etmeye çalışıyorum. %100 pamuk ya da %95 pamuktan aşağısı çok fazla almamaya çalışıyorum. Bunlar da pamuk olan ürünler arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde üçlü satılıyordu. Pembe, şu lacivert, şöyle puantiyeli lacivert. Şu şekilde çok tatlı bir pembe. Görüyorsunuz, toz pembe. Şu şekilde. Ve böyle gri standart bir eşofman altı. Bedenlerini nasıl alıyorum derseniz, bedenleri şöyle yaş grubuna göre ayırmışlardı. 2-4 yaş arasını aldım. Benim kızım şu an 2,5 yaşında, 3 yaşına basacak. Ve 2-4 yaşta zaten tam istediğim aralık oluyor arkadaşlar. Geniş bir aralığı var yani, öyle düşünebilirsiniz. Şu şekilde bir tane çok güzel bir elbise beğendim. Bu da yine pamuktu arkadaşlar. Böyle çok kalıplı elbiseleri sevmiyor. Ben geçen bir elbise almıştım. Pancho'dan almıştım onu. Hatta yine onun da tanıtımını yapmıştım. Kızım onu giymek hiç istemiyor. Aslında çok havalı ve süslü bir elbise. Ama daha çok böyle pamuk ve rahat ürünleri tercih ediyor. Onun için bu sefer böyle hem üstünde böyle hayvan figürleri olan güzel böyle bir elbise bulmuşken, fiyatı da bu arada uygundu arkadaşlar nispeten, hani diğer o elbiselere göre bunun fiyatı çok daha iyi. Çok tatlı bir rengi var. Üzerindeki hayvanlar, şeyler, inanın çok beğendim. Bunu da çok severek aldım. Tavsiye ederim. Diğer bir ürün ise şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane sweatshirt aldım arkadaşlar. Üstünde biliyorsunuz kız çocukları unicorn şeyini çok seviyorlar. Şu unicorn deniliyor bu. Tek boynuzlu at da denilebilir. Pembe renkli, çok hoşuma gitti bu da. Hani kızımın seveceğini düşündüm ve bu şekilde bir alışveriş yaptım. Bu biraz büyük görünüyor ama büyük göründüğüne bakmayın. 2-4 yaş yine aralığı. Ben de böyle bakınca biraz büyük mü aldım acaba dedim ama 2-4 yaş yani tam 3 yaşındaki bir çocuk için aslında uygun arkadaşlar. Evet, kısaca kızım için yaptığım alışverişler bunlardı. H&M'yi çok seviyorum. Çocuk kıyafetleri konusunda özellikle gerçekten hani çok başarılı ürünleri var. Neye dikkat ediyorum? Mesela dediğim gibi renkli olması, rengarenk, işte çorap bile alsam renkli almayı çok seviyorum. Bunda da çok öyle seçenekler buldum. Erkek çocuklarında da mesela kepçe tarzı, üzerinde böyle iş makineleri olan böyle sweatshirtler ya da işte body'ler falan vardı. Tam erkek çocuklarının seveceği şekilde, yani eğer erkek çocuğunuz varsa tabii ki orada da çok güzel seçenekler var. Kız çocukları için de gerçekten onların çok seveceği seçenekler var. Ben de bunları çok severek aldım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir, aldıklarımı beğenmişsinizdir ve sizde bir fikir oluşturmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra da yanındaki alarmı açarsanız ben yeni videolar yükledikçe size uyarılar geliyor olur. Ve yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde o zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, huzurla kalın.